Aynısı olur mu?
Abimsin be adam.
İyiymiş. Yerin içine birazcık jetpack basacağız.
Evet bas hadi be. Bas hadi.
Ay yeter artık yerin dibine girmekten. Şuradan vursam. Şöyle. Hadi bu sefer ol. Ha şu. Tatlı şov. Ama sürekli kaçırıyoruz.
Nasıl da ama.
Şu binaya gir işte. Ha şöyle. Yani 3-5. Fena hasar değil abi. Ve şuradan alttan vursam. Şöyle. Hatta uçup jetpack çalış lütfen. Buradan vuramadım yine. Ve buradan vursam.
Lütfen keyfimi kıskanmayın.
Yani binaya bıçak sapladık, çeviriyoruz şu an. Gerçi benim jetpack güzel çalışmadığı için sürekli gidemiyorum. Yani tam burayı yakıştı bu sana ya. Şimdi bunda sıra. Ben bunu aşağıdan keseceğim. Pompalı tüfekle kesilir. Sonra bu bana gelmeye başlayacak. Yo hayır. Çok güzel. Hayır ama takılma. Bak kimse bunu istemiyor.
Dur şöyle yapsam.
Şuradan bir tane yumruk atsam. İlla yumruk atacağız sana.
Oy çok iyi oldu.
Şöyle. İşlemci için saygı duruşu.
Sanki ben çekiyormuşum gibi oluyor arkadaşlar.
Bak hala mı? Bir tane daha. İşlemcim seni seviyorum. Sadece bazen zorlamak gerekiyor.
Hadi 1 dakika 30 saniye oldu video, ben gidiyorum.
Bu da anca bu kadar.